Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde 11'den büyük sayılarla bölünebilmeyi sizinle işleyeceğiz. Bunlar kimlerdir? 12, 15, 30, 44 bir sürü sayı düşünebiliriz. Tabi burada dikkatimizi çeken ne olacak? Bulduğum sayı aralarında asal iki sayının çarpımı şeklinde olması gerekiyor. Mesela 12. 12 ile bölünebilme nedir? 4 ve 3 ile tam bölünen bütün sayılar 12'ye tam bölünür. Çünkü 4 ile 3'ün çarpımı 12 ve aralarında asal. Aynı şekilde 15 ile bölünebilme. 5 çarpı 3 15. 5 ve 3 aralarında asal. 30 ile bölünebilme 6'ya ya da 5'e bölünen sayılar veya 10 çarpı 3 yine 30'dur. Bu şekilde düşünebiliriz. 44 hem 11 hem 4'e bölünen sayılar 44'e tam bölünür. 45 hem 9 hem 5 90, 9 ve 10'a tam bölünen bütün sayılar 90'a tam bölünür. Ayrıca bileceğimiz ne var? 25 ile bölünebilme. 25 ile bölünebilmede son iki basamağına bakacağız. Son iki basamağı eğer 25'in katı ise sayı 25 ile tam bölünecek. Nasıl olacaktır bu? Son iki basamak 0, 0, 25, 50, 75 ise sayı 25 ile tam bölünecektir. Bakalım bize ne diyor? X 8 4y sayısı 90 ile tam bölündüğüne göre x artı y ne olacaktır? Şimdi 90 ile bölünebilme. 90'ın çarpanları kimlerdir? 9 ve 10. Demek ki sayı hem 9'a hem 10'a tam bölünecektir. 10 ile bölünebilmeyi hatırlarsak neydi 10 ile bölünebilme? Son basamak 0. Bu durumda y'miz ne olacaktır? Y eşittir 0 olacaktır. Geriye ne kaldı? 9 ile bölünebilme kaldı. 9 ile bölünebilme de rakamları toplamı 9'un katı olacaktır. 4 ile 8'in toplamı 12. 9'un katı olması için x'in ne olması lazım? 6 olması lazım. Çünkü 12 ile 6'yı toplarsak 18. 18 9'un bir katı olduğuna göre 9'a tam bölünecektir. Bir sonraki sorumuz ne diyor? 1A3 5B sayısı 45 ile bölümünden kalan 12 olduğuna göre tabii 45 ile bölümünden 12 kalanı veren bir çift sayıymış. A'nın değeri kaçtır? Öncelikle 45 ile bölünebilme. 45, 9 ve 5. Bunu biliyoruz değil mi? Ama bize ne diyor? Kalan 12. Demek ki ne yapacağız? 12 9 ile bölümünden. Kalan ne yapacaktır? Kalan 3 yapacaktır. O zaman ne diyebilirim? Sayı 9 ile bölümünden kalan 3. Ve aynı şekilde 5 ile bölümünden burada kalan 12 diyor. O zaman 12'yi 5'e bölsem kalanım ne yapacaktır? Kalan 2 yapacaktır.
Demek ki 5 ile bölümünden kalan 2, 9 ile bölümünden kalan 3 yapacaktır. 5 ile bölünebilmeyi biliyorum. Son rakamı 0 ya da 5. Ama kalan 2 olduğuna göre demek ki son rakam ya 2'dir ya da 7 olacaktır. Çünkü 2 ve 7 5'e bölsen kalan 2 yapacaktır. Bir çift sayı olduğuna göre demek ki 2 olacak. Bu durumda B'nin değerini bulduk. B eşittir 2. B yerine 2 yazacağız. 1A 3 5 2. Bu sefer kime bakacağım? 9 ile bölümünden 3 kalanı vermesi gerekiyor. Bakalım 5, 3 daha 8, 1 daha 9. Bir kere bu 9'a tam bölündüğü için bunu at. Geriye 2 kaldı. 2 artı A 3 kalanı vermesi için A'nın ne olması lazım? A'nın 1 olması lazım. Sonuçta 2 ile 1'in toplamı 3 yapacaktır. 9 ile bölümünden kalan 3 olacaktır. Bir sonraki sorumuzda ne diyor? Rakamları farklı en büyük sayı 12 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi burada şunu düşünebilirsiniz. Bana basamak sayısını vermemiş. Basamak sayısını vermesin, biz yazalım. En büyük sayı ve rakamları farklı kimdir? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 olacaktır. Değil mi? Bunu biliyoruz. Başka sayı kaldı mı? Kalmadı. Demek ki en fazla 10 basamaklı bir sayıdır. Bana diyor ki 12 ile bölümünden kalan kaç? 12 ile bölünebilme neydi? 4'e ve 3'e bölünen sayılar 12 ile tam bölünecektir. 4 ile bölünebilme son rakamı nedir? 10'dur. 10'u ben 4'e bölsem kalan kaç olacaktır? Kalan 2 yapacaktır. 3 ile bölünebilme rakamları toplamı. Ben bunların hepsini toplarsam 45 yapar. 45 olduğu için 3 ile tam bölünecektir. Şimdi neyi bulacağım? 12 ile bölümünden kalanı bulmak için 3'e tam bölünen bir sayı ve 4 ile bölümünden 2 kalanı verecek. Bakalım 12'den küçük 3'e tam bölünen sayılar kimlerdir? 3, 6, 9. Bunlardan hangisi 4 ile bölümünden kalan 2'dir? O da 6'dır. Demek ki sayı ne olacaktır? 12 ile bölümünden kalan 6 olacaktır. Bir sonraki sorumuzda ne diyor bize? A, B, C, 5 sayısının 18 ile bölümünden kalan x ise kaç farklı x değeri vardır? Şimdi burada dikkatimizi çeken ne var? A, B, C, 5 sayısı tek sayıdır. Çift bir sayıya bölünüyor. Ben buraya M diyorum. Tamam. Sonuçta A, B, C, 5 kime eşittir? A, B, C, 5.
18 çarpı m artı x. Bu tek bir sayıdır. Tek. 18m de çift bir sayıdır. O zaman x'in nasıl bir sayı olması gerekiyor? Çift ile kimin toplamı tek olacak? Tek bir sayı olması lazım. Biliyorum x sayısı 18'den küçük ve tek bir sayı. 18'den küçük tek sayılarımız kimlerdir? 1, 3, 5 devam edeceğim. 18'den küçük en fazla kaça kadar gideceğim? 17'ye kadar gideceğim. 1'den 17'ye kadar kaç tane sayımız vardır? 9 tane sayı vardır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Yine benzer bir soru, biraz daha farklı. A, A, A6 sayısının 45 ile bölümünden kalan XY. XY iki basamaklı bir sayı diyor. Kaç farklı XY değeri vardır? Şimdi burada yine yazalım. A, A, A6 sayısı. Ben buraya yine M diyorum. Kime eşittir? 48M artı XY'ye eşittir. Bu sayı kaça bölünüyor? 3A artı 6. 3'e bölünüyor ve çift sayıdır. Demek ki 6'nın bir katıdır. Peki 48M 6'nın bir katı mıdır? Evet, 6'nın katı. O zaman XY'nin de ne olması lazım? 6'nın katı olması lazım. 6'nın katı ve 48'den küçük. 48'den küçük 6'nın katı iki basamaklı sayılarımızı yazsak. Onlar kimlerdir? 12, 18, 24, 30, 36 ve 42 olacaktır. Kaç farklı değer aldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane iki basamaklı değer alacaktır. Bir sonraki sorumuzda ne diyor bize? Ona bakalım. 3, 8, 2, A, B sayısının 25 ile bölümünden kalan 11 olduğuna göre A artı B en fazla kaçtır? Şimdi 25 ile bölünebilmeyi biliyorum. Son iki basamak demiştik değil mi? Son iki basamak 0, 0 yani 25'in katı. 25, 50 ve 75 olacaktır. Kalan 11 olduğuna göre ben bunlara 11 ekleyeyim. 0, 0'a 11 eklesem ne yapacaktır? 11 yapacak. 11 ekle bu ifade ne yapacaktır? 36. 11 ekle 61. 11 ekle 86. Şimdi bize diyor ki A ile B'nin toplamı en fazla kaçtır? 8 ile 6 aldığımda en büyük değerini almaz mı? Alacak. 8 artı 6 en büyük değer ne yapacaktır? En büyük değerimiz 14'e eşit olacaktır. Yani 25 ile bölünebilme unuttuğumuz bir bölmedir. O yüzden bu kısmı iyice takip edelim.
Bir sonraki sorumuz ne diyor? 2AB5 sayısının 23 ile bölümünden kalan 10'dur. 3AB6 sayısının 23 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam 23 ile bölünebilme diye bir kural görmedik. Burada herhangi bir kuralı bilmemize gerek yok. Burada neye bakacağız? A ve B'nin basamak değerleri değişmiş mi? Değişmemiş. O yüzden iki sayı arasındaki artış ya da azalışa bakalım. Mesela bu binler basamağı 1 artmış. 2000'den 3000'e yükselmiş. Demek ki sayı burada 1000 artmış. 1000. Bir de birler basamağı 5 var, 1 var. Birler basamağı da 1 artmış. Bir de kalanımız ne kadardı? Kalan 10. Ben toplam farka bakıyorum. Toplam farkım ne oldu? 1011 oldu. 1011 sayısını 23'e bölsem cevabını bulurum. 1011'i ben 23'e bölsem. Burada 101'in içinde 23 kaç defa var? 4 defa var. 4 çarpı 23 ne yapacaktır? 92. Bu ifade ne olacaktır? 91 olur. 91'in içinde 23 kaç defa var? <coughs> 3 defa var. 3 çarpı 23 69 yapacaktır. Bunu da çıkarırsak 22 yapar. Demek ki kalanımız ne olacaktır? Kalan 22 olacaktır. Burada yapacağımız iki sayı arasındaki artış ya da azalış. Ama burada A sayısı yüzler basamağında, burada birler basamağında olsaydı aynı şeyi yapamazdık. Ama iki sayı arasındaki farkın 1001 olduğunu biliyoruz. Kalanımız da 10 olduğu için ne olacaktır? Toplam fark 1011 olacaktır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Sonraki sorumuz 3, 4, 0, 5A sayısının 17 ile tam bölündüğünü söylemişler. A kaçtır? Yine şunu düşüneceksiniz. 17 ile bölünebilmeyi bilmiyoruz. Burada aynı şekilde 17 ile bölünebilmeyi bilmek zorunda değiliz. Şimdi bakalım. Burada kim var? 34 sayısı var. Değil mi? 34 sayısı 14, 17 ile tam bölünüyor mu? 17 ile tam bölünüyor. 34 sayısını eledim. Zaten burada 0 var. Geriye kim kaldı? 5A sayısı kaldı. 5A sayısı 17'nin katlarını bir yazsam. 17, 34, 51 değil mi? Burada 51 olduğuna göre A'nın değerini biz kaç bulduk? A'nın değerini 1 bulduk. Zaten bizden neyi istiyor? A değerini istiyor. A eşittir 1 olacaktır. Bölünebilmenin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde asal çarpanları sizinle işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.